Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte P K X D oynuyoruz. Mobilden oynuyoruz hem de. Her yerden oynanabilir bu oyun. İsterseniz e, dans edebilirim. Hu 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 hu. <laughs> Arkadaşlar şimdi konumuz bu değil. E, ilk önce ev, ev, evimizi ta tanıtalım. Bakın. Evim güzel olmuş mu? Yorumlara yazın. Bakın. Bu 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 burası bu burada hiçbir şey yok diye diyenlerde bu bu bura burayı ben tasarlamaya çalışıyorum ama burası boş kaldı yese. Ee, diğer diğer videolarımızda orayı düzeltiriz. Burada da parti yerimiz var. Bu bu burada burada hiçbir şey yok yani. Burada değişen hiçbir şey yok. Arkadaşlar şimdi şöyle ha oturdum. O ha bu, bu kanal kalsın. Arkadaşlar. Bu, bu kanal çok güzel. Gidelim şöyle. Ah. Arkadaşlar işte bir sürü hayvanlar var. Arkadaşlar şimdi ne, ne yapacağız dersiniz bu kuaförde. Ee, ne, ne yapayım? Sa, sa, saçımı boyatayım. Ha, hangi renk yapalım? Şu yakışır mı bana? Oo yakıştı. Yok yok. Yok bu yaşlı gibi olur. Tam bu olsun. Ha ya yakıştı bana. Kameraya yapışacağım. <laughs> Tamam arkadaşlar buradan çıkalım. Ah. Uh. Ah. Uh. Arkadaşlar. Ara ara hu hu hu. Neyse çok çıldırmışım. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız dersiniz burada? Tatil yapacağız. Tamam. <laughs> Arkadaşlar. Yes, ben, ben çok coşmaya başladım. Birazcık oturalım burada. Değil mi? Arkadaşlar birazcık karakterimizi tasarlayalım. Hemen hemen şeyler yapalım. Bunları yapalım.
O bu yakıştı ha. Bu bu gözü değiştirelim mi? Bu, bu yakışmadı. Bu yakıştı biraz. Aa, bu çok güzelmiş ama. Ama bu daha da güzeli. Bunu alalım bence. Satın al. Abi ya para yetmiyor. Neyse bu bunun takımı daha da karizmatik olur. <laughs> Böyle güzel oldu ha. Karizmatik. Hoppa hoppa. Arkadaşlar. Bu, bu oyun eski zamanlarda oynayanlar bilir. Bu, bu burada bir, bir tane gizli yollar vardı. Buradan böyle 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 geçiyordunuz. O burada bir kutu vardı. Böyle yavaş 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 görünmez basamaklardan geçiyordunuz. Şimdi geçemiyoruz. Ah, havada kaldım. Böyle bir düştüm. Hayvanım uçuyor. Lan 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 ne yapıyorsun? Güler güler yüz. Çok. Seyahat mi ederim? Çekiniyor işte. Bizim arkadaş böyle. Arkadaşlar ko var. Arkadaşlar arkadaşlar. Şöyle şöyle. O sağ salla gidelim. Uhu. Arkadaşlar durun. Tamam arkadaşlar. Şimdi oyuna gidelim. Bu, bu burada burada bitiriş yapalım. Arka arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza kanalı kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yoksa haber video yeni video geldiği zaman haberdar olamazsınız. Hadi bay bay.